Günaydın.
Günaydın.
Biz deniz kenarına geldik. Kahvemizi aldık. Şöyle biraz denize karşı kahvemizi içiyoruz.
Efsane uyuduk. <laughs> 8 saat uyuduk.
Çok güzeldi. Esti püfür püfür. Of, harika. Şimdi de bugün Thassos'a gideceğiz. Araba kiralayacağız. Ama önce biraz dinlenme. Bu arada çalışan kadın gerçekten çok tatlı. Buranın siestasıymış. Her yer kapalıymış. Keşke dünden haber verseydiniz. Araba olayını hallederdik dedi. Ama şey fikrini söyledi. Buradan taksiyle limana gidin. Thassos'a vardıktan sonra orada mutlaka araba bulursunuz dedi. Şimdi Ece'ye onu söyleyeceğim. Bakalım kahvaltı edeceğiz. Baby. Maalesef bugün siesta günüymüş ve her yer kapalıymış. Kadının şöyle bir önerisi var. Buradan taksi çağırın. Çok fazla tutmuyor. Limana kadar gidin. Thassos'a geçin. Thassos'ta bulursunuz dedi.
Ha, Thassos'ta bulur muyuz?
Evet.
Thassos'takilerini arayalım. Çünkü bulamazsak çok sıçmık olur yani.
Yani biz bu siesta gününü akıl edemedik.
Abi siesta günü diye bir şey mi var ya?
Bilemedik biz. Bizim öyle bir bilgimiz yok.
Turist.
Ya gelir gelmez sorsaydık da bizim yani hiç öyle bir şeyimiz olmadı. Çok yorgunduk.
Ay bir de yani ay nerede aklınıza gelecek yani en cafcaflı sezonda siesta mı olur?
Ama ekmeğimizin güzelliğini göstermek istedim.
Çok güzel, yaşasın.
Hepsini verdi kadın. Kadın çok tatlı.
Çok tatlı.
Yani ben ekmeği böyle götürdüm. Kahvaltımız hazır. Harika. Her şey harika gözüküyor.
Kaçmaya şaşırdım.
Şimdi taksideyiz. Feribota doğru gidiyoruz. Yaklaşık 20 dakika sürecekmiş. 12'ye yetişiriz sanırım. Yarım saatte bir Keramati'den Thassos'a feribot gözüküyor. Tabii siesta yoksa.
Loca gibi. Ay, en azından güzel bir yerde gidiyoruz. Hayır, eski değil.
Evet, kesinlikle.
Şu an ona mutluyum. Klimalı ortam bu sıcakta. Ona mutluyum.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Kuyruğu indirmeyelim. Zaten 20 euro araba parası verecektik.
Ne kuyruğu? Ha.
Anladın mı?
Evet, benim bir kafa gitti.
Buraya. Bu yalnız şeyi merak ediyorum ama gidiş dönüş mü acaba? Neyse.
Ay, çantayı alayım of. Aman Allah'ım.
Yani anladın mı? 20 20 40 şey verecektik zaten.
Çok sıcak.
Biz 30 euro taksi parası veriyoruz gibi düşün. Ama orada araba kiralayamayız.
Evet.
Yani orada araba kiralayamayız.
Yok yok. Biz şeye bakalım. Oradan neye binebiliriz? Adam bize bir şey para vermedik sonuçta o aradığımız yere.
Tabii tabii canım.
Neyse bir gidelim de bir beach yapacağız.
Aynen.
Zaten Thassos'un merkezini göreceğiz.
Tabii.
Bir beach'imizi yapacağız, döneceğiz yani.
Ya bir tane mi beach'e gideriz ya?
Bir tek önemli yer buradan bizim oraya sanki dolmuş var dedi kadın. Ama taksi daha kısa sürer dedi.
Doğru. Yani bizim kadını ararız.
Bizim için gündüz zaten hızlı gelmek önemliydi. Çünkü burada zaman geçireceğiz.
Evet.
Dönüşümüzde tıngır mıngır gideriz.
Aynen. <laughs> Gecenin köründe.
<laughs> Tık tık tık.
11'de iki tane. Kalimera, kalimera.
Kalimera. Ama burası yazlık bir yer. Sayfiye yeri olduğu için zaten hayat 12'ye kadar falan açık.
Yani ben şimdi bakacağım ya. Tabii canım. Dün görmedik mi? Şeyde bile öyleydi.
Yani evet.
Camping Platz bile ne kadar canlıydı.
Renklerimiz çok uyumlu bu arada.
Her zamanki gibi.
Şeytan Marble'ız. Bekle bizi Marble. Geliyoruz. Bana da biraz.
Pardon.
Çok özür dilerim ama biraz bana.
Peki şey bakalım diğer kiralama şeyi neredeydi?
O burada hemen inince dedi 200-300 metre sonra.
Bu yan taraf kapalı çünkü.
Έλα, μ' ακούς; Παίρνω τον μπαμπά σου, αλλά θέλω να το ρωτήσω γιατί έχω πελάτες εδώ, δύο κοπέλες, που θέλουν να πάρουν το Jimny αλλά να το αφήσουν απέναντι στον
Zeus Kebapçı.
Evet, arabayı kiraladık. Çok güzel denk geldi. Gerçekten aslında biraz da mucizevi. Çalıştırabilirsin baby. Şunu koyabilir misin şey öne? Yani inanamıyorum. Neyse ki oldu.
Evet ben şu.
Çok şükür iyi insanlara da denk geldik. Buradan Enterprise'da güzel, ilgili insanlar var açıkçası. Şimdi de Marble Beach'e gidiyoruz.
Buyur kızım. 2500 kilometre yoldan sonra Thassos adasında, Yunanistan'ın Thassos adasında bir araba kiraladık. Zaten öncesinden bütün bu haberleri aldınız büyük ihtimalle.
Evet.
Ve şimdi Azra bizi Marble Koyu'na götürüyor.
Ve arabayı da çok güzel denk getirdik. Açıkçası bugün biraz şanssız bir gün araba kiralamak için çünkü siesta dedikleri bir gün onlar için. Buradan mı?
Anlamıyorum. Sağdan galiba.
Tamam. Biraz yollar bozuk ve küçük araba iyi ki de kiralamamışız şu an görünce Ece.
Evet, şu anda ben de görünce aynı şeyi anladım.
Yollar biraz çünkü gösterirsin Ece sen de yolları biraz zor.
Göstereyim hemen.
Ondan dolayı herhalde oradaki adam da Renegade, bakar mısınız? Şu an safari yapıyoruz gibi, değil mi?
Aa, evet.
İnanılmaz.
<laughs> Aa, benimdir bu.
Marble Beach'teyiz. Evet, nasıl bulduk denizi?
Ay, muhteşem, bembeyaz Maldivler'deyiz.
Muhteşem. Maldivler gibi.
Tam bir balayı.
Evet ve diyorduk Ece ile böyle. Gerçekten renk muazzam.
Evet.
Ama çok kalabalık ve küçük bir koy burası.
O yüzden çok uzun takılmayacağız.
Evet ama çok mutluyuz yani.
Biz suya girip çıkmaya geldik. İnanılmaz.
Şöyle göstereyim size rengini, esas rengini. Harika manzara. Şimdi yolda durduk. Böyle şöyle manzarayı çekmek istedim açıkçası. Panagia köyüne geldik. Çok kalabalık, sezondayız. Zaten küçük bir köy. Şöyle tatlış kafeleri var bakın. Bu Sis 1978 yazıyor.
Osmanlı'dan kalma yapılar varmış burada.
Traditional'mış.
Evler varmış.
Evet.
Genel çekemen.
Ama çok genişten geldik. Böyle biraz bakınacağız. Bir şu çok güzel bir kahvesi varmış galiba. Köşe kahvesi. Bakın. Ay şuradan çeşmeden su içelim. <laughs> Bak aynı şeyi yine aynı.
Su içmedik çünkü.
Ay harika, çok severim böyle çeşmeleri. Susadık da.
Dönerken
Ay bayağı araba çıkıyor bak her yerden. Tam yemek saati buranın. Elena mıydı sanki meşhur olan?
Aa, Elena.
Şurası. Böyle gördüm. Şurası meşhurdu. Yemek yemek için. Elena. Bunu Ece doğru görmüş.
Vallahi gözümü seveyim ya.
Oha, nasıl bir göz var.
Nasıl göz var.
Ay inanmıyorum.
Böyle bu şey daha iyi bence.
Bir de küçüğü var, bir küçüğü.
Bir de beyazları var ama.
Ben krem, senin de krem değil mi?
Aa, ama bunu al.
Ay bu da çok güzel ama kremsiz.
Ya bunu aslında istediğim çukurluk böyle.
Öbürsünün altına bakayım nereye? Ama o da şık ya.
Ama bu daha tabak gibi ya. Ama krem istiyorum ben de.
Ama bu çok güzel.
Ama bu salata kağıt, tabak olmayacak.
Öbürsünün şeyi nasıl? Büyük mü?
Abi bak şu lacivert olsa kenara o zaman beğenirim. Şu siyahı beğenmiyorum mesela.
Hı hı.
Şu ne? Ne aynı değil mi?
Güzel şeyler var.
Ne diyorsun Azra? Şey değil mi beyzler?
Ben beji çok beğendim.
Onun tabakları da var aslında. Bardakları da var.
Çok güzelmiş. Ay harika. Ve fiyatları hiçbir şey biliyor musun şunların? Çok güzel. Yani bu kadar yürekten isteyip ama bence çok güzel oldu Ece.
Ben hep desenli istiyordum boyalı ama boyarım.
Ama desenli Almanya'da da bulunur. Var onların daha şekilleri. Bu şimdilik senin istediğin gibi hafif ve isteğini karşılayacak yani şu an için bulana kadar.
Evet aynen.
Çünkü o da zaman alıyor ve ben fiyatlarına baktım, Almanya'da gerçekten çok pahalı.
Çok yani sıfırları 8.
Bu şimdi hem sağlıklı hem senin takımına da uyuyor.
Evet çok güzel.
Ya benim çok hoşuma gitti. Ay bir yemek patlatırız bununla.
Ay şunda ben bir şey yapayım diyorum. Türlü.
Türlü yapalım.
Davul çalamadık, böyle çalıyoruz.
Aynen, davulu dün çalacaktık ama olmadı. Başka şeyler oldu orada.
Böyle masaya
Olur.
daha minnoş değil mi?
Hı hı. Olur olur, minnoş olsun. Frapelerimiz geldi. Evet. Frape içiyoruz.
Heh, thank you.
Karşıda da pastaneyi gözümüze kestirdik. Oradan da bir şeyler alacağız ve sonrasında kiliseyi ziyaret edip kaçacağız.
Hepsi çok mutlu. Bir şeyler mi istiyoruz?
Kiliseye doğru gidiyoruz.
Ondan sonra da ay şu köşeye bak.
Ah, çok tatlı.
Harika bir seramikçiye geldik. El yapımı. Panagia köyündeki tatlış kilisedeyiz. Ziyaret edelim bakalım şimdi burayı. Gerçekten de çok tatlıymış. Hadi bakalım. Ay, çok güzel değil mi Ece? Bak şurada da mezarlıklar var. Çok güzel marketler var. Golden Beach'teyiz. Burası çok güzel ve Ece ile böyle bir yere oturalım dedik boşta. Bir de biz bu şemsiyeleri çok seviyoruz. O yüzden biraz da ondan oturduk değil mi Ece? <laughs> Şekil şukul ama gerçekten de güzel burası.
Kesinlikle. Şemsiyeye göre oturma lezzetleri.
Önde, diğer yerde biliyorsun önde yer yoktu, doluydu. Hem burası daha rahat biliyor musun bunun şeyleri de?
Bayağı yumuşamış.
Yumuş yumuş. Hadi dinlenelim artık. Denizimize girdik. Tam golden saatler içerisindeyiz ve harika burası. Kesinlikle gelinmesi gerekiyor bence. Şimdi de biramızı söyledik ve normalde bu iki şezlongun 20 euro olduğunu düşünüyorduk.
Aşık oldum.
Ama meğersem saat kaçtan itibaren
Yani sabahtan itibaren burada yazıyor. Set 20 euro diyor.
yazıyor mu şu an? Evet.
Bunu ödememiz gerekiyor mu dedim. Hayır dedi. O sabahtan itibaren geldiyseniz 20 euro ödüyorsunuz dedi.
Ha.
Yalnız içki paralarını ödedik 12 euro.
Tamam yani ama yine de akşamüstü geldiğimiz için oluyor.
Evet yani.
Sabahtan gelseydik para verecektik muhtemelen ve biz bunu bilmiyorduk. Şu an tabii ki sevindik açıkçası çünkü taksiye para veriyoruz arkadaşlar.
Evet <laughs> maalesef.
<laughs> Kamping alanına kadar bu bizim için önemli bir detay.
Aynen ama bakalım şimdi arabayı kiraladığımız yerdeki çocuk bize arkadaşıyla göndermeye çalışacak daha uygun fiyata. Olursa olur.
Evet, Uber gibi düşünürsek, yani Uber yok burada ama belki onun benzeri bir şey yaşarız dedik. Şimdi o zaman arkadaşım şerefe. Ece ile denizde arıyı çırpınırken gördük. Böyle bölüşerek kıyıya kadar getirdik ve hala uçamıyor ve ilk defa bir arı bu kadar yakınımda ve ben de korkmuyorum. Umarım hemen şifalanırsın.
Araba teslim edildi. Tıkı tıkına. Hem güneşi batırdık. Hem böyle yani deniz çok güzeldi. Kadife gibi. Çok tatlıydı. Ya Golden Beach'e kesinlikle gidin deriz. Gidiyoruz da gidiyoruz. Yürüyoruz da yürüyoruz. Yani her şeyi bir güne ve bir şeye sığdırma konusunda çok başarılıyız arkadaşım. Bu konuda da yani.
Aslı azarla enerjimiz de bir tık gidiyor mu?
Evet, çok şükür.
Merhaba.
Tahtalara vur.
Maşallah maşallah kendimize.
Aynen. Yine kalabalık. Pardon. Restoran ismi bu. Oturduğumuz restoran. Evet, arkadaşım taksi işini, kontağını kurdu ve halletti. Kaç euroya dönüyoruz baby'si?
20 euro ödedim.
Huhu. Sabah kaç euroya gelmiştik?
37,5'ta 35'e pazarlık yapmıştık.
Evet.
Yani 15 euro daha yine kârdayız. Toplamda 17,5 euro kârdayız.
Çok şükür. Çok şükür.
Artı 15'te şeyden kârdayız. Araba kiralamadan.
Evet.
Onu da şimdi yiyerek ve içerek göndereceğiz.
Ta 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 tam. Ondan söyleyelim mi?
Ondan sonra ay bir de hamsi söyleyebilir miyiz ya?
Tamam, ben de yerim.
Tamam. Ya da sardalya.
Benim de canım çekti.
O zaman bir hamsi bir sardalya söyleyelim mi? Sardalya da güzel çünkü.
Olur.
Çünkü evet.
Ama yani porsiyonu fazla gelmesin sonra.
Gelmez dedim. Şimdi yeriz. Yani şimdi ne yiyeceğiz başka? Bir de kalamar yiyeceğiz. Bir de salata.
Oo. Bence salata.
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Bak burada domates ve salatalık salatası yiyelim. 6,5 euro daha mantıklı. Yanına
Ya ama feta meta yok. Ben o zaman salata söylemem ki.
yanına peynir söyleyelim sen.
Tamam.
Ya da Yunan salatası söyleyeceğiz biz.
Şunlardan söyle. Ha, Yunan salatası istiyorum.
Ha, Yunan salatası.
Tamam. Ha, evet.
Tamam. O zaman bir de patlıcan salatası söyleyelim mi şuradan?
Olur. Güzel bir şekilde yerim.
Evet aynen.
Tamam.
Bakar mısın şu adamı şu göndermek istiyorum emin olsun. Ha, oldu sanki.
Sen ne istiyorsun?
Şunu, ay yol tarifi istemiyorum tabii ki. Şunu paylaş. Heh, paylaşacağım mı?
Çok güzel oldu bu durum. Sevindirici oldu taksi parasının dönüşü ve saat şu an 9.30, siparişimizi verdik. 11'de de son feribot var. Ona yetişmemiz lazım. Yaklaşık 10 dakikada dönüş var. Bilet alma falan filan derken bizim 25 dakika önceden buradan çıkmamız gerekiyor.
Bence de.
Maksimal.
Yani bir saatimiz var diyelim bence.
Evet. Ne oldu?
Bugün gece herhalde. Koca koca yeni giyenmişim.
Çok kalabalık mekan ve tadını merak ediyoruz açıkçası. Bu kadar kalabalık olmasında da vardır bir şey, değil mi?
Ya da herkes bizim gibi bulduğu yere oturuyor da olabilir. Bir rujumu sürseydim.
Yalnız lezzetli. Şuradaki sunuma bakar mısın sen tabağın kocamanlığına? Şu an lezzetli duruyor her şey bence.
Evet, ben orada da tabağını gördüm.
Yan masalara da bakıyoruz da arada ne yiyorlar diye çünkü. Uhu, yemekler geldi. Şimdi efendim bu susamlı ballı peynir. Ben bunu ilk defa deneyeceğim.
Ha, öyle mi?
Evet, o yüzden çok ısınamamıştım ama tadını merak ediyorum.
Güzel bir şey. Bayılacaksın.
Evet, Yunan salatası, feta peyniri severiz. Bu da patlıcan mezesi.
Biraz peynirden gidiyoruz.
Ana yemekler daha gelmedi efendim.
Peynirden gidiyoruz bugün biraz. Bir çatal bıçak gelse. Şu turşunu yiyebilir miyim?
Ye. <laughs>
Dayanamadım gerçekten.
Çok açız.
Ha, bir de şöyle bir uza getirdiler. Ben bunu bitirirsem akşama nasıl bitireceğim?
Benim de şöyle karafta. Olsun ya, her zaman olmuyor. Arabada kullanmıyoruz. Teşekkür ederim. Hamsilerimiz geldi. Kalamarlarımız geldi. Her şey harika. Afiyet olsun. Ece nasıl anlıyor? Gel, sen de sevinmek istiyorsan gel. Gel, kuyruğunu sallıyorsun sen de. Sen sevinmek istemiyor musun? Kıskandın mı? Ama bir o geldi, biz onu sevdik. Sen de istiyorsan seni de sevebiliriz.